İyi günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bugün sizlerle beraber tavuklu, mantarlı, krema soteli makarna yapıyoruz. Tavuğumuzun bir adet göğsünü alıyoruz. Ortadan ikiye ayırıyoruz. Jülyen şeklinde ince ince doğruyoruz. Doğradığımız tavukları bir tabağa alıyoruz. Daha sonra mantarlarımızı alıyoruz. Sap kısımları da olmak üzere ince ince ekranda gördüğünüz gibi doğruyoruz. İsteyen sap kısımlarını doğramayabilir. Kişinin kendi tercihidir. Bu şekilde ince ince doğruyoruz. Doğradığımız mantarları daha sonra bir tabağa alıyoruz. Bu arada ocağımıza yarım tencere su ilave edip 2 tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan suyun içerisine yarım paket makarna ilave ediyoruz. Biz fiyonk tercih ettik. Siz tercihinize göre seçim yapabilirsiniz. Daha sonra diğer ocağın gözüne tenceremizi alıyoruz. İçerisine jülyen şeklinde doğradığımız tavuklarımızı ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz ve kendi halinde pişmesine bırakıyoruz. Suyunu salana kadar ara ara karıştırıp pişiriyoruz. Suyunu salan tavuklarımızı üzerine zeytinyağı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Bu şekilde biraz pişiriyoruz. Pişirdikten sonra üzerine mantarlarımızı ilave ediyoruz. Mantarlarımızı ilave ettikten sonra biraz da mantarlarla beraber sotelenmesine izin veriyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Biraz pişmesini bekliyoruz. Tabii ara ara tekrar karıştırıyoruz. Tavuğumuz ve mantarımız pişmeye başlayınca bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Daha sonra karıştırıyoruz. Biraz da bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. İyicene sotelensin diye. İyicene kavrulduktan sonra bu arada makarnalarımız da pişti. Süzme işlemine başladık. Kavrulan sotemizin üzerine bir paket kremamızı ilave ediyoruz. Karıştırarak. Bir paket yeterli oluyor. Bol kremalı seven varsa bunu iki pakette kullanabilir. Biraz da kremayla soteledikten sonra üzerine makarnamızı ilave ediyoruz.
Süzdüğümüz makarnaları bu şekilde ilave ettikten sonra biraz karıştırıyoruz. Bir bu şekilde karıştırarak da pişiriyoruz. Daha sonra kremayı iyicene makarnaya yedirdikten sonra altını kapatıyoruz ve servis tabağımıza alıyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.